Evet değerli Art T V izleyenleri, şimdi e, notasyon bahsinden bahsettik. Satrancın alfabesi diyebiliriz buna. E, tabii satranç kitaplarından ve satranç literatüründen istifade etmek için bunları bilmek lazım. Dolayısıyla çoğu kez satranç kitapları günümüzde acemi kategorisindeki oyuncular için yazılmadığı için daha e, ustalaşmış, biraz daha ilerlemiş oyuncular için yazıldığı için çoğu kez bunların bilindiği <clears throat> varsayılıp geçiliyor. Halbuki çoğu kişi bunları bilmiyor. Ve e, bunların e, bilinmesi temeldir neticede. Şimdi Kahraman Olgaç'ın o eski satranç kitaplarında mesela e, bu başlangıç seviyesine hitap eden kitaplarda bu notasyon e, ve karelerin isimleri anlatılıyordu. Her karenin bir ismi var diyordu galiba. Ama Kahraman Olgaç e, mesela İngiliz notasyonunu galiba kitabında tanıtmamıştı. Dolayısıyla ben daha sonraki satranç ilgilerimde bir takım İngilizce yazılmış bu İngiliz notasyonuyla e, partilerin tarif edildiği kitapları aldığımda şaşırmıştım. Böyle bir şeyden haberim yoktu. Ama e, tabii şemalara baka baka ne, neyin ne olduğunu anlıyorsunuz ama o da tabii e, otodidaktlık olur. Halbuki otodidaktlık güzel bir şey ama e, otodidaktlık daha ziyade e, imkansızlıklardan e, mecburen hasıl olan bir şey. Bir kişinin bir konuda hocası yok ise ve belli bir konuda meraklı bir kişi ise o kişi e, kendisi bazı şeyleri araştıra araştıra, sora soruştura, e, araya bula öğrenir. Otodidaktlık e, bazı durumlarda mecbur, mecburen tutulan bir usul olmaktadır. Ben de İngiliz notasyonunu öğrendikten çok sonra e, şimdi başlangıç seviyesinde bir kuramsal e, ders ile muhatap oldum. Halbuki benim şu anda hiç işime yaramayacak bir konu. Şimdi Türkiye'de pek çok şey ters olduğu gibi burada da ters oluyor. Ben e, bin dokuz yüz doksanların sonunda ya iki binlerin başında bu tür e, kitapları okuyarak zaten bunu çözmüştüm. Şimdi ama e, hayatın karşıma çıkardığı bir başka kitapta ve bunu bedava buldum. Bu notasyonun e, temelden anlatılışı var. Halbuki benim için e, uygun olan şey öncelikle bu temelleri bilmek, ondan sonra safha safha o notasyonla yazılmış oyunları sistematik olarak takip etmek idi. Ama Türkiye şartlarında böyle şeyler umumiyetle e, ters yüz edilmiş olarak insan hayatına giriyor. Ve aslında e, bir şey de imkan olarak insana açıldığında oluyor. Yine imkanlar açılıyor. Hiç beklenmedik tarzda bunun gibi bedava P D F dosyası olarak. İmkanlar açıldığında da ya bir şeyin anlamı kalmıyor. Yani şimdi e, seksen yaşından sonra gelen e, Milli Piyango tarihi gibi bir şeyin anlamı kalmıyor. Zaten bu konuda kişinin belki ilgisi soğumuş oluyor. Zaten yapacağını yapmış, ununu elemiş, eleğini asmış oluyor. Bir işe yaramıyor. E, ama ne yapalım? Yine biz bunu bu şekilde yapalım, işleyelim. Şimdi burada neden bahsediyordu? Heh. Şimdi bu e, cebirsel notasyonun on sekizinci yüzyılda Halepli Stamma tarafından Avrupa'ya tanıtıldığını, ondan önce böyle bir şeyin Avrupa'da bilinmediğini söylüyor. E, şimdi geçiyorum orayı. Bu kitapta, Lucena'nın kitabında bahsedilen açılışlardan ilki daha sonraları Damiano Gambiti diye bilinen gambittir. Şimdi belki gambit kelimesini de bilmeyenlere izah etmek lazım. Bu edepsiz görünen kelime aslında hiç edepsiz bir şey değil. E, gambit satrançta çok amatörce bir tarif vermem gerekirse, şimdi bilhassa satranç e, açılışlarında daha ziyade piyonlar sürülerek gelişim sağlanıyor. Ve piyon tabii aristokratik bir taş olmadığı için ve bunun kıymeti, izafi kıymeti az olduğu için oyunun başında taşlar bol iken bir veya iki piyonun, umumiyetle bir piyon, bazen iki piyon Güya ve muvakkaten bırakılmak suretiyle rakibin bu piyonu saf dışı ederek geçici mahiyetli bir materyal avantajı kazanmasına rağmen bir rakibe e, bir gaye ile verilen bu materyal avantajına mukabil bir başka avantajın bu fedayı, güya fedayı yapan tarafın e, kazandığını tahayyül ediyoruz. Bu ne olabilir? Gelişimde e, vakit kazanmak. Yani şimdi bir materyal geçici olarak e, gözden çıkarılarak onun karşılığında taşların gelişiminde hızlan, hızlanma veya hızlı gelişim öngörülmektedir. Yani bir, bir unsurla diğerinin bir terazisi var, vardır burada. Materyalden azıcık fedakarlık edilerek gelişim ve onun e, ivmesi arttırılmaktadır. Yahut da bir alan kazanılmaktadır. Yani o zaman materyalli alanın dengesi ve dengesizliği söz konusudur. Şimdi genellikle bu buna gambit deniliyor. Bu teklifi yapan kişi gambit piyonunu sunduğunda veya verdiğinde öbür tarafın imkanları ve tercihleri var. Gambit piyonunu almayı ve onu saf dışı ederek gambiti kabul edebilir. O zaman bir nevi kabul edilmiş gambitle isimlendirilen varyantlardan birine giriliyor. Accepted. X gambiti accepted diyelim. Şimdi bazen de kendisine gambit teklif edilen taraf gambit piyonunu almaz ve kendi bildiği tarzda oyunda devam eder. O zaman da gambitin kabul edilmediği bir durum ortaya çıkar. X gambit declined. Refüze ediliyor. Declined. E, gambitin reddedildiği, yani kabul edilmediği durum. Şimdi burada e, Damiano gambitinden bahsediyormuş.
Bu Damiano Gambit'ini şöyle bir e, İngiliz usulü notasyonla vermiş. Ben bunları tahta üzerinde hamlelerle oyna, oynamak isterdim ama o teknik şeylerden ötürü mümkün değil. The second opening is a coğko piyâno, which however he converts into a Ruy Lopez at the cost of a move. Şimdi Lucena'nın Lucena'nın e, mütalaa ettiği açılışlardan ikincisinin ismi İtalyanca'da coğko piyâno diye bilinen <clears throat> açılıştır. Şimdi bu nasıl yazılıyor, nasıl okunuyor? Ben e, satrançla ilgilendiğim devirden bu yana İtalyanca bilmediğim için bunu bir türlü anlayamamıştım. Şimdi galiba anlar gibi oldum. Şimdi şöyle yazılıyor. Bazen buna İtalyan açılışı da deniliyor ama şimdi e, bunun Türkçesi İtalyan açılışı ama otantik yazımı, otantik tabiri şöyle: G I U O C O P I A N O. Şimdi şöyle yazılıyor. Şimdi ben bunu Gucci diye okuyordum. Yanlış telaffuz ediyormuşum. Gucci değil o. Gucci biliyorsunuz tekstil markası. Gucci değil o. Bunun doğru okunuşu şöyleymiş. Joko diye okunuyor ve internette bunun hafifçe etimolojisini de veriyor ve sesini ve telaffuzunu veriyor. Şimdi onu inşallah buraya aktaracağım. Şimdi YouTube'da bir sitede Italian Pronunciation adlı sitede e, şu kelimenin şu imlayı, ama imlada da galiba bir farklılık var. G I O C O diye yazmışlar burada.
Şu, şunu şöyle yazmışlar. Bir, bir U eksik değil mi burada? Şurada U var. Galiba e, modernleşirken belki imlayı e, sadeleştirmiş olabilirler. Şimdi U yok orada. Neyse. <clears throat> Şimdi bu kelimenin İngilizce'de tırnak içinde oyun manasına geldiğini söylüyor. Game in English. Ve telaffuzunu şöyle veriyor. Herkes duysun. Gucci değildir bu arkadaşlar.
Gioco.
Jo, Coğko piyâno.
Gioco. Gioco.
Gioco. Şöyle Türkçesi bunun telaffuzu. Coğko piyâno.
Kahvaltıda eksik varsa senin de bildiğin gibi.
Coğko piyâno. Şaka yani. Gioco şaka veya oyun manasında. Burada şaka değil tabii, oyun. Coğko piyâno. Piyano kelimesi ise İtalyanca'da e, yavaş, aheste manasına geliyor. Aheste oyun diyebiliriz. Coğko piyâno. Aheste oyun. Ben bunu Gucci piyano diye tercüme ediyordum. O yanlışmış. Şimdi öğrendim. İnternet sağ olsun. At Hodge olarak bana hocalık <laughs> etti ve sırf bu tabiri bana öğretti. Ben de internete bu hocalığı ve At Hodge hocalığı için teşekkür ediyorum. Sırf bu tabiri öğretti bana. At Hodge kelimesini de öğrenelim. At Hodge. Bir defalık bir duruma mahsus. At Hodge. Bir amaca yönelik. Şimdi Coğko piyâno açılışı e, Lucena'nın kitabında mütalaa edilen açılışlardan ikincisidir.
However, he converts into a Ruy Lopez at the cost of a move. Ancak diyor, e, bir hamle fark ile bu açılış dönüşerek Ruy Lopez yahut İspanyol açılışına dönüştürülmüştür diyor. Şimdi açılışların birbirine dönüşmesi nasıl oluyor? Açılışları herhalde tahtada belli konumların oluştuğu durumlarla tarif edersek, mesela tahtaya yukarıdan bakıp bir fotoğrafını çeksek, belli bir taş konfigürasyonunun oluştuğu an itibariyle şu açılış şu açılışa girilmiştir dersek, o konfigürasyonun oluşmasında evvelki hamlelerin sıralaması veya halefiyeti belki önceliği sonralığı farklı olabilir ama yine aynı konum oluşur. Herhalde dönüşüm belki böyle tarif edebiliriz. Şimdi o vaziyet oluşmuştur ama hamlelerin başka türlü ve başka sırayla yapılmasıyla oluşmuş olabilir. Bir açılışın diğerine dönüşmesi. Ruy Lopez e, İtalyan İspanyol'a dönüşmüş oluyor. Coğko Piyano Ruy Lopez'e dönüşmüş. Ruy Lopez de muhtemelen bu, şimdi tam hatırlamıyorum, bakarız ona da, bu açılışı icat eden İspanyol papazın ismiydi. Ruy Lopez.